Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere After Effects'te bir nesneyi nasıl takip edebiliriz ve ona efekt uygulayabiliriz, onu anlatacağız. Bazen bir videoda bir nesneyi takip edip ona bir efekt uygulamamız gerekiyor. Bunu elle yapmaya kalktığımız zaman çok fazla zaman harcayabiliyoruz. Çünkü videonun bir saniyesinde yaklaşık 25-30 kare oluyor ve her karesine tek tek işlem yapmamız gerekiyor. Bu işlemleri kolaylaştırmak için devreye motion tracking geliyor. Motion tracking'in de mantığı şu: After Effects'e bir nokta göstermeniz gerekiyor. Örneğin böyle bir nokta göstermeniz gerekiyor. After Effects'te bu noktayı bu şekilde takip ediyor. Şimdi hemen bu mükemmel özelliği nasıl kullanabiliriz onu anlatalım. Buyurun bakalım. After Effects'imizi açtık. Şimdi videomuzu projeye atalım. İsterseniz bir proje oluşturun. Composition, New Composition deyin. İsterseniz videonuzu direkt şuradaki ikona bırakın. O kendisi bir proje oluştursun. Şimdi ben böyle çabucak bir video çektim. Tablette bir görüntü açtım. Bu şekilde kameramı hareket ettirdim. Hem ileri geri hareket ettirdim. Hem sağa sola hareket ettirdim. Hem de birazcık da kamerayı döndürdüm. Yani bayağı bir hareket yaptım. Şimdi benim buradaki amacım şuraya ya da şuraya bir yazı yazmak ve bu tabletin yanındaymış gibi göstermek. Layer diyoruz, New diyoruz ve Null Object diyoruz. Null Object'imizi açtık, değil mi? Buna isterseniz isim verebilirsiniz. Ama şu anda biz vermiyoruz çünkü çok basit bir proje yapıyoruz. Burada bize tracker lazım. Tracker yoksa Window bölümünden buradan açabilirsiniz. Bunu açtığımız zaman zaten direkt burada bir yerde görünecektir. Şimdi videomuzu seçiyoruz. Videomuz seçildiği zaman bu panel aktif olacaktır. Biz buradan Track Motion butonuna basacağız. Track Motion butonuna bastığımız zaman bakın burada kaynak diyor. Kaynak bizim tablet videomuz, ana videomuz. Biz bir takip yapacağız. O yüzden şu an zaten tek takibimiz görünüyor. Yeni bir takip daha yaptığımız zaman buradan listesi çıkacaktır. Ve buradan takibi nasıl yapacağımızı seçiyoruz. Yani sadece pozisyonunu mu, böyle sağlı sollu mu, yukarılı aşağılı mı takip etsin, yoksa dönmeyi de takip etsin mi, yoksa boyu da takip etsin mi? Yani yaklaşıp uzaklaşınca boy değişsin mi? Eğer sadece position dersek sadece tek bir takip noktası bize verecektir. Yani rotation'ı da katarsak işin içerisinde iki tane track point verecektir bize. Çünkü döndüğünü anlamak için bir referansa daha ihtiyacı olacak. Scale'de de aynı şekilde iki tane takip noktası olmak zorunda. Ama dediğim gibi sadece pozisyon yapacaksanız Tek takip noktası işimizi görüyor. Biz en ileri düzeyini yapalım. Rotation'da olsun, scale'de olsun, position'da olsun. Hepsini yapalım. Yani gerçekçi olmaya yaklaştıralım. Şimdi videomuzu yakınlaştırdık. Şurada takip noktaları var, değil mi? Bu takip noktalarını alıp videoda iki yere yerleştireceğiz nesnemize. Ben bir tanesini şuradaki profil fotoğrafıma yerleştirmek istiyorum. Bir tanesini şuradaki kapak fotoğrafıma yerleştirmek istiyorum. Yani iki tane belirli nokta gerekiyor bize. Çok da yakın olmasın birbirlerine. Eğer takip etmeniz gereken nesne büyükse şuradan büyütebilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz ama bizim takip etmemiz gereken kafa olduğu için bu şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde bunu da büyütelim birazcık. Şöyle büyüttük, yerleştirdik. Şimdi videomuzun en başındayız. Şöyle birazcık uzaklaştıralım. Şuradaki okları görüyorsunuz, değil mi? Şimdi buna bastığımız zaman hop, bakın bütün kaydı halletti. Aynı şekilde orayı takip etti. Eğer şöyle geri alalım. Takibi sildik şu anda. Eğer kare kare gitmek istiyorsanız, yani videonuz çok karışıksa kare kare gitmek istiyorsanız şu butona basacaksınız. Bir kare analiz eder, diğer kare, diğer kare, bu şekilde gidersiniz. Biz tabii şuna basıyoruz. Hop, bütün videoyu baştan sona yaptı. Eğer ki videomuzda yanlış yaptığı yer olursa, ki bazen karıştırabilir, yani video çok hareketliyse ve takip noktalarınız belirli değilse bunu arada bir atlayabilir. O zaman da manuel düzeltmeler yapabiliriz. Nasıl? Mesela şurayı açalım. Şurada Motion Trackers bölümü var. Tracker 1. Bu da iki tane şeyin keyframe'leri. İki noktanın keyframe'leri. Mesela bu keyframe'e geldik. Şurayı diyelim yanlış yaptı. Tak, burayı ne yaparız? Alırız, düzeltiriz bu şekilde. Tam oturttururuz. Aynı şekilde bunda da hata varsa diyelim bu şekilde düzenleriz. Yeniden ayarlarız. Manuel giriş yapmış oluruz. Ama şu anda bir hata görmüyorum ben. Bayağı güzel takip etmiş. Şöyle bakıyoruz. İyi yani. Şimdi takipimizi yaptık. Tekrardan Composition bölümümüze dönelim. Şimdi ne yapacağız? Bunu uygulayacağız, değil mi? Şu seçili. Tablet move'umuz seçili. Source'ümüz tablet move. Kaynağımız da bu. Tek takibimiz var. Ve buradan edit target diyoruz. Yani hedefi düzenle. Hedefimiz de null 1. Yani az önce oluşturduğumuz null object. Bunu seçtik. OK dedik. Ve uygula diyoruz. Uygula dediğimiz zaman buradaki takibi ne yapacak? Null object'e aktaracak. Uygula dedik.
Bunu X ve Y olarak yapıyoruz. Bakın. Null object oraya adapte olmuş durumda. Sanki oradaymış gibi görünüyor. Şimdi biz ne yapacağız? Biz bir yazı yazacağız, değil mi? Şöyle yakınlaşalım hafiften. Hafiften dedik. Evet. Şuraya bir Koray yazalım. Koray. Altına da Söğüt yazdık. Şimdi birazcık büyütelim. Şöyle koyduk. Bir karesini ayarlayacağız. Şuradan bir kare seçiyoruz. Diyelim şu kare benim için uygun. Bu kareye göre ayarlayalım bunu. Bir kerecik ayarlıyoruz. Ondan sonrasını After Effects halledecek. Şimdi ne yapalım? Bu birazcık 3 boyutlu olacağı için şuradan toggle switch'i açıp şuradan 3 boyutlu modunu aktif ediyoruz. Artık Koray Söğüt yazımız 3 boyutlu. Şimdi gelelim transform bölümüne. Transform bölümünden birazcık bunu tam tabletin yanındaymış gibi yapalım. Şuradan X rotation'ı birazcık böyle açtık. Yani biraz daha eğik oldu. Şunu da şu şekilde ayarlayalım. Şöyle biraz daha aşağı doğru dönsün. Bakın şu pozisyonu ayarlıyorum. Tamam, çok da kurcalamaya gerek yok. Şimdi Koray Söğüt yazısını null 1'e bağlamamız gerekiyor. Bağlamayı biliyoruz zaten. Şuradan tutup çat diye bıraktığımız zaman artık oraya bağlı. Şimdi bakalım ne olmuş, ne yapmışız. En başa aldık. Ve bu kadar basit. After Effects gerisini halletti. Şimdi bir render alalım. Ara render. Şimdi bu tabii çok basit. Bunun yerine logo da kullanabiliriz. Mesela kan sıçramış olabilir masaya. Masayı takip etmesi için işte efekt yaptık. Kan efekti. Bunu uygulayabiliriz. Aynı şekilde daha efektif görünmesi için şuradaki Koray Söğüt yazısına bir gölge ekleriz. Aşağıya bir gölge ekleriz. Bu gölgeyi de bu takip işine katarız. Ve Koray Söğüt biraz daha 3 boyutlu bir görünüm elde eder. Onun dışında eğer takip ettirmemiz gereken şeyler belirsiz ise işaretler koyabiliriz. Mesela ekranda bir şey olmaması gerekiyor diyelim. Onu da efektle ekleyeceksiniz. Ekranın şurasına ve şurasına bir artı koyarsınız ya da ortasına büyük bir artı koyarsınız. Bir işaret koyarsınız. Yani yön yuvarlak koyduğunuz zaman da sıkıntı olabilir. Rotation bölümünü anlayamayabilir. Hani tablet döndüğünde de işaret yuvarlak olduğundan döndüğü belli olmayacağı için sıkıntı olabilir. O yüzden artı ya da köşeli bir şey koyarsanız daha güzel olur. Bir işaret koyarsanız buraya ve tracking yaparsanız buraya O görüntüyü eklersiniz. Çok da gerçekçi bir görüntü elde etmiş olursunuz. Yani atlamalar olmaz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Eğer videonuzda yani böyle yakınlaşma gibi bir şey kullanmayacaksanız, hani yakınlaşma efekti değil de sadece soldan sağa doğru bir araba geçiyor diyelim. Onu takip eden bir hız göstergesi yapmak istiyorsunuz. Mesela üstüne bir ok çıktınız. Onun hızını gösteren bir efekt yapmak istiyorsunuz. O zaman sadece position'ı kullanabilirsiniz. Diğerlerini rotation, scale açmanıza gerek yok. Projenizde çok karıştırmanıza gerek yok. Çünkü her seçenek bir dünya keyframe demek oluyor. Aklınızı hiç karıştırmayın. Bu yöntemle beraber neler yapabilirsiniz? Ürün tanıtım videolarını yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir ürününüz var elinizde. Tak bunun yanına özelliklerini dökebilirsiniz. Yazıya da hareket verebilirsiniz. Yani aşağı dökülme efekti yapabilirsiniz. Yazılar bu şekilde dökülür. Özelliklerini anlatırsınız. Bu şekilde çok basit bir işlemle çok daha etkileyici videolar hazırlayabilirsiniz.
Aklınıza takılan şeyler varsa aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Eğer hızlı cevaba ihtiyacınız varsa Siber grubu ya da Siber Forumu kullanmanızı öneriyorum. Aynı zamanda kişisel YouTube kanalıma da bekliyorum. Orada da ilginç videolar paylaşmaya çalışıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.